Herkese merhaba, Merve'nin Lezzet Dünyası'na hoş geldiniz. Kahvaltı masalarının olmazsa olmazı olan mis kokulu tereyağlarımızı evimizde kendimiz yapabiliriz. Ben daha önceden biriktirdiğim yoğurttan, kendi yaptığım ev yoğurdundan ve kaynattığım sütlerden topladığım kaymaklarımı buzlukta bekletmiştim. 10 ya da 15 kilo kadar sütten daha önce yoğurt yapmıştım. O yoğurtlardan ve sütlerin üzerinden aldığım bütün kaymakları buzlukta bu tarz saklama kaplarının içerisinde beklettim. Buzluktan çıkardım ve erittim onları. Siz de dilediğiniz kadar daha önceden yaptığınız yoğurtlardan ve sütlerin üstünden kaymaklarını toparlayıp buzlukta bekletebilirsiniz. Büyük geniş bir kabın içerisine koyuyoruz. İçerisine birazcık ılık su koydum. O kaymağı boşalttığım tabağın hem dibinde yağı kalmasın diye birazcık onun içerisine ılık su koydum ve onu döktüm içerisine. Ilık suyu döküyoruz. Güzelce bir mikser yardımıyla iyice çekiyoruz. Çokça çekin. Bakın o krema kıvamına gelsin. Hiç korkmayın. Bu nasıl tereyağı olacak? Kıvamı oldu mu olmadı mı diye düşünmeyin. Bir süre sonra zaten çok güzel toparlanmaya başlayacak o yağlar içerisinde. Bolca çekin. Mikserinizle iyice çekin. Ilık suyla o yağlar eriyecek ve bir bir sulardan artık ayrılmaya başlayacak. İyice krema kıvamına geldiğinde buzlu su kullanacağız. Daha önceden mümkünse büyük bir şişede buzlu su buzluğunuza atarsanız çok güzel bir şekilde tereyağınızda yaparken size kolaylık olacaktır. Şimdi yavaş yavaş buzlu suyumuzu ekleyerek mikserle çekmeye devam ediyoruz. Ara ara çekiyorum. Mikserinizi mutlaka dinlendirin. Çok ısındığında bir 10 dakika kadar, 15 dakika kadar dinlendirin. Bu arada da bir 10 dakika çekip tekrardan buzlu su ekliyoruz. 5 dakika, 10 dakika bolca çekmeniz gerekiyor. Her çektiğinizde de birazcık ara verip bakın toparlanmaya başlayana kadar mutlaka bolca buzlu suyu ekleyip ekleyip çırpmanız gerekiyor. Ve o yağlar artık buzlu suyun etkisiyle ayrılacak ve suyu dışarıda kalacaktır. Bakın iyice toparlanmaya başlıyor. Hiç korkmayın. Mümkünse yarım saat kadar, 45 dakika kadar belki bu işlemi yapabilirsiniz. Tamamen o yağın miktarına kadar, kaymağın miktarına göre bu çırpma süreci de artabilir. Ama şu hale gelene kadar bakın videoda artık o yağlar suyundan tamamen ayrılmaya başladı. Bu kıvamı görene kadar mutlaka çırpmaya devam edin ve içerisine buzlu su eklemeyi de unutmayın artık.
Tamamen birbirinden ayrıldı. Suyu dışarıda kaldı ve yağı tamamen ayrıldı. Şimdi onu toparlayacağız. Başka bir kabın içerisine yine buzlu su dökmeniz gerekiyor. Oradaki yağları alacağız. Suyundan ayırıp bir tahta kaşık yardımıyla ya da bir süzgeç yardımıyla olabilir. Bu şekilde bir videoda görüldüğü gibi yağınızı güzelce suyundan ayırıp iyice sıkıp suyun içerisine toparlayıp toparlayıp atmanız gerekiyor. Bu işlemi iki tane tahta kaşıkla da yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi bir metal kaşık da kullanabilirsiniz. Süzgeç yardımıyla da olabilir. Hiç fark etmez. Tamamen suyunu sıkıp yağı iyice suyundan arındırmanız gerekiyor. Mutlaka bakın tekrar buzlu suyun içerisine, çok soğuk suyun içerisine koymanız gerekiyor ki yağımızı güzelce yıkayalım ve tekrar erimesin diye soğuk suyun içerisine atın. Bütün yağımı hepsini toparlayıp güzelce buzlu suyun içerisine atıyorum. Biraz da ben süzgeç size örnek olsun diye biraz da süzgeçle toparladım. Dediğim gibi süzgeçten de geçirebilirsiniz. Tahta kaşık yardımıyla da toparlayabilirsiniz. Suyundan tamamen arındırın ve yağınızı toparlayın. Artık suyun dibinde kalan o yağları da tamamen toparlayabilmek için yine bir süzgeçten geçirdim. Birazcık bekletin, o atacaktır ve tamamen yine tahta kaşıkla üstüne bastırarak o yağları oradan toparlayabilirsiniz. Ben elimle süzgecin etrafında kalmasın, israf olmasın diye hepsini toparladım güzelce. Yağın tamamını suyunu sıkıp elimde, bakın artık hamur gibi oldu zaten yağ. İstediğimiz kıvam da budur. Hepsini toparlayıp buzlu suyun içerisine atacağız ve yağlarımızı içerisinde yıkayacağız. Benim yaptığım gibi mutlaka 2-3 sefer farklı kaplarda buzlu su koyarak bir yağlarınızı şöyle yıkayın, suyunu sıkın, tekrar atın. Tekrar diğer kapta da bekletip biraz elinizi sıktığınızda yağlarımız yıkanmış olacaktır.
Bakın buzlu suyun içerisinde hiç erime yapmıyor. Çok güzel oldu. İsterseniz bu yıkama işleminden sonra porsiyonluk olarak yuvarlak yapabilirsiniz. Ya da bir saklama kabının içerisine tamamını bastırıp onu küçük küçük keserek kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben size göstermek amacıyla böyle kalpli bir muffin kabım vardı. Onun içerisinde yapmak istedim. Fakat burada yaptığım bir hatayı söyleyeyim. Muffin kabı silikon olmadığı için çıkartırken zorlandım. Bunu buzluğa atıp güzelce kalp şeklinde çıkarmak istemiştim. Ama çıkartırken bazılarında kırılma oldu. Çıkartabildiğim kadarını çıkardım. Çıkaramadığımı tekrardan toparlayıp yuvarlak haline getirdim. Dediğim gibi isterseniz bu tarz şekilli tereyağlar yapmak istiyorsanız siz de mutlaka silikon bir kabın içerisine koyup silikondan daha rahat çıkartabilirsiniz. Ya da kaşıkla porsiyonluk şekil verebilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz şekilde atabilirsiniz. Bakın iki tanesini çıkartabildim. Diğerleri biraz da bölünme olduğu için onları elimle toparladım. Deneyen herkese afiyet olsun.